Sakarya'da, Serdivan'da kokoreçin adam gibi yapıldığı yerde kokoreç adamdayız. Kiminleyiz? <laughs> Evet, bizim lady'miz Nilay Dorsa ile beraberiz. Düşüncelerini alalım.
Kokoreç adam ben değilim. Yok ben değilim diye. Valla yani teşekkür ediyorum. O kadar güzel lezzetlerle beni tanıştırdığınız için. Buradan Sakarya TV'ye de çok teşekkür ediyorum. Kokoreç adam. Ben kokoreçi çok severim. Ve hakikaten de doğru yerden yemek gerekir böyle gıdaları, lezzetleri. Bu arada köftesi ve sucuğu da şahaneymiş. Muhteşem ya, ne diyebilirim ki? Yani Sakarya'ya yolu düşen herkesi bekliyoruz buralara. Çıkın çıkın gelin yani.
Evet, çıkın çıkın gelin diyoruz. Konseptimiz nasıl sizce?
Çok başarılı. Bir kere dekor da çok tarz. Yani klasik bir kokoreççi yerine gelmiyorsunuz burada. Tam böyle modern çizgisiyle, lezzetiyle, personeliyle muhteşem, çok keyifli bir ortam gerçekten.
Teşekkür ederim. Bakalım bu kokoreç adam kimmiş? Bize sizi tanıyalım efendim.
Kokoreç Adam burada 2018 yılında yatırımı yapan Kocaeli Gölcük menşeli bir şirket. Amatör ruhla profesyonel bir şekilde adım atmaya çalışan bir firmayız. Ve büyüme yolunda emin adımlarla ilerleyen bir firmayız diyebilirim.
Evet, burası kokoreçin Starbucks'ıymış. Neden acaba?
Şimdi şöyle, onun esprisi çok derindir. Şimdi uzun uzun anlatmayayım. Konsept olarak ve tarz olarak ve hizmet olarak bizi dünya şirketleriyle hemen hemen eşdeğer tutmaya çalışıyor arkadaşlarımız ve bize Kokoreç'in Starbucks'ı olarak adlandırıyorlar. Ha, bir noktada iyi, Starbucks'a benzetilmek çok güzel. Ama biz kokoreç adamız da iddialı bir laf söylemek istiyorum.
Evet efendim, burası kokoreç adam. Kokoreçin yenileceği adres.
Neden kokoreç adam? Ben onu da sormak istiyorum.
Soralım.
Neden kokoreç?
Neden kokoreç adam? Nilay Hanım soruyor.
Nereden geliyor? Bu isim nereden geliyor?
Şimdi bu Gölcük'te bir anda otururken karar verilmiş bir isim.
İsim babası
Hayır, benim ortağım Erkan Bey var. O isim babası odur.
ne dedi? Adam gibi bir kokoreç yapalım dedi. <laughs> Adam gibi kokoreç.
Ve kokoreç adam olsun dendi ve kokoreç adam olarak isim patentlendi. Teşekkürler. Buradan
Hakkımda neler söyleyeceksiniz? Hiç aşk olsun yani. Beni hiç yani hiçbir şey demediniz benim hakkımda.
Nilay Hanım, <laughs> siz zaten TV'den, YouTube'dan özellikle, şu an TV'yi çok şey yapamıyoruz. YouTube'dan çok ciddi anlamda Instagram sayfanızdan zaten takipteyiz. Ve bütün çalışmalarınızı yakından takip etmeye çalışıyorum.
Mutlu oldunuz mu? Sevindiniz mi?
Yani sevinmedim demek ne mümkün. Tabii ki sevindik. Sizin gibi insanları burada ağırlamak bizi gerçekten çok mutlu ediyor.
Sağ olun. Böyle sıkıştırırım işte.
Evet. Evet efendim, ne diyoruz o zaman? Adam gibi kokoreç yemek istiyorsanız Sakarya Serdivan'da Kokoreç Adam diyoruz.